Start verildi ve Çakabey koşusu başladı. sekiz numaralı Pıtır üç boy kadar geride kaldı. Orta kulvardan dört numaralı Gündüz Baba öne geldi fakat içeriden ve dışarıdan iki safkanın ataklarını izliyorum. İçeride yedi numaralı oğlum Serkan, dışında iki numaralı Dirlik. Şimdi bu iki safkan öne geldi az farkla. yedi numaralı oğlum Serkan öne geçti. Farkı da yarım boy bir boya kadar çıkardı. iki numaralı Dirlik ikincilikte. Bir boy kadar geride dört numaralı Gündüz Baba, bu safkanların beş boy kadar gerisinde. İç kulvarda dokuz numaralı Halim Ağa dışında Fışfış'ı izliyorum. Bir boy kadar geride bir numaralı CanMete, onun bir buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Pıtır geldi. iki üç boy kadar geride içeride beş numaralı Lokumoğlu, dışında Güvendik sırasıyla son altı yüz metreye girilmek üzere. iki numaralı Dirlik yedi numaralı oğlum Serkan'dan liderliği alıp farkı yarım boya bir boya kadar çıkardı. İkincilikte dört numaralı Gündüz Baba var. Üçüncülükte kaldı yedi numaralı oğlum Serkan. Bir boy kadar geride dokuz numaralı Halim Ağa, dışında üç numaralı Fışfış. Bu safkanların bir boy kadar gerisinde bir numaralı CanMete sırasıyla viraj dönüldü. iki numaralı Dirlik virajı iki boy farklı önde döndü. İç kulvardan yedi numaralı oğlum Serkan'ın daha geriden dokuz numaralı Halim Ağa'nın ve bir numaralı Can Mete'nin çabalarıyla son dört yüz metreye girildi. Dirlik yakalandı dışarıdan dokuz numaralı Halim Ağa ve bir numaralı CanMete geldi. Ortada da beş numaralı Güvendik var. Şimdi dıştan gelen bir numaralı CanMete az farklı öne geçti. dokuz numaralı Halim Ağa da mücadeleyi bırakmıyor. bir numaralı CanMete yarım boy farklı önde. İçeriden dokuz numaralı Halim Ağa geliyor. Bu iki safkan arasında kıyasıya birincilik mücadelesi. bir numaralı CanMete kazanıyor yarışı. dokuz numaralı Halim Ağa ikinci, beş numaralı Güvendik üçüncü, altı numaralı Lokumoğlu dördüncü, sekiz numaralı Pıtır da yarışı beşinci tamamladı. Çakabey koşusunun galibi bir numaralı CanMete oldu. Özcan Yıldırım'la start aldı.